Hanımlar beyler, herkese Gezen Tavuk'tan merhabalar. Bugün biraz Antalya'ya doğru gazlayayım dedim. Gazlarken de size led farlar hakkında bilgi vereceğim. E, motosikletin farını yeniledim. Bu süreçte birçok bilgi edindim. Size de aktarmak istedim. Çünkü ben internette bu konuyla ilgili şöyle açıklayıcı bir motovlog, e, güzel bir yazı bulamadım. Bu süreçte ne öğrendiysem size aktarıyorum şimdi. bir. Led far, halojen, led xenon diye üç tane isimlendirme var. Led xenon diye bir şey yok. Birincisi bunu bilelim. Led xenon, xenonlardan sonra bu led farlar çıkmış. Satıcılar da bunu pazarlarken led xenon diye pazarlamış. Şimdi halojenler ne? Halojenler eski tip akkor ampulden yapılan e, verimsiz ampuller. Benim motosikletin üstünde de orijinalinde bu geliyor ve gerçekten ben bununla kör gibi seyrettim. Şimdi akkor ampullerden sonra, bu halojenlerden sonra da piyasada xenon farlar oldukça rağbet gördü. Xenon farlarda gazlı sistem ve ne yazık ki bu gazlı sistem farlar yasaya göre, TÜVTÜRK'e göre sonradan araçlara eklenemiyor. O yüzden muayenede genelde araçlar kalıyor. Ne tercih edilmeli? Halojenden farını daha iyi bir noktaya çekmek istiyorsan led fara geçeceksin. Led farlar halojenlere göre çok daha verimli, çok daha fazla ışık veriyor, daha az enerji harcıyor ve yeni bir teknoloji, güzel bir aydınlatma sunuyor. Led farı seçeceğiz ama nasıl seçeceğiz? dört beş tane kriter var. Bunlardan bahsediyorum. Birincisi yeni led farınızın wattı. Yani akünüzden, alternatörünüzden ne kadar enerji çekecek? Abi benim tavsiyem orijinalinde ne kadar çekiyorsa o kadar çekmesi. Neden? Şimdi diyelim ki orijinalinden daha az taktınız. Motosikletinin beyni, özellikle benim gibi bir makineye sahipsen, sanki ampul patlakmış gibi sana arıza lambasını yakabiliyor. Böyle bir sıkıntı yaşarsın. Başka bir sıkıntı yaşama ihtimali var mı? Yok. Neden? Daha düşük bir wattla akünden daha az enerji çalıyorsun. Akünün ömrünü uzattın bir. İkincisi, bütün elektrik şemasına, işte sigortaya, kablolara, ne bileyim farın takıldığı noktaya bile çok daha az bir yük bindiriyorsun. E bunların da ömrünü uzatıyorsun. Alternatörünün, akünün de ömrünü uzatıyorsun. O yüzden düşük wattlı bir led tercih edebilirsin, eğer makinen arıza lambasını yakmıyorsa. Ama diyelim ki işte yüksek wattlı bir şey tercih et. İşte yüksek wattlı bir şey tercih edersen o zaman başına güzel belalar alabilirsin. Ne gibi? Akünden gereğinden fazla enerjiyi çekmeye başlarsın. Akün bir süre sonra motosikleti olduğu yerde bırakabilir. Motosikletin çalışmaz. iki. Alternatör yeterli güç üretmez. Motosikletin de yine bir sigortalarda, şaside, bütün elektrik aksamında sıkıntı yaratabilirsin. üç. Motosiklet yanabilir. Yani kabloların üstünde aşırı büyük binerse Gereğinden fazla bir yük bindirirsen motosikletin alev bile alabilir. O yüzden asla orijinal watt'tan daha fazla bir watt'ı kullanma. Şimdi watt'ı belirledik. Bir de led farın rengini belirlemek lazım. Led farın renginde işte sarıdan beyaza, beyazdan maviye doğru bir skala var. O skalayı ben de paylaşayım. Bu skalada genelde bizim vatandaş, bu arada Kelvin deniyor buna, Kelvin değeri deniyor. Genelde altı bin ve üstünü tercih ediyor. Şimdi altı bin ve üstünü niye tercih eder? İşte mavimsi bir görüntü, işte lüks bir araç havası. İnsanlar bunun peşinde. Ya dışarıdan güzel de gözüküyor mu? Evet, güzel gözüküyor, yalan yok. Ama bir sıkıntısı var. altı bin Kelvin ve üstünde uzun yolda özellikle gözleriniz çok fazla yoruluyor. O yüzden sarımsı bir ışığı tercih etmekte fayda var. Ben ne tercih ettim? Ben dört bin üç yüz Kelvin'i tercih ettim. Sebebi ne? Sebebi dört bin üç yüz K gün ışığına denk geliyor ve İnsanoğlunun en güzel gördüğü ışık gün ışığı. Ee, geceleyin görüşüme, güvenliğime önem verdiğim için dört bin üç yüz K ile ben yoluma şu anda devam ediyorum. Bunun dışında led farlarda bir de fanlı fansız olayı var. Farkları ne? Ya ikisi de tercih edilebilir ama fanlılar daha iyi gibi geldi. Neden? Şimdi bu led farın yüksek ışığının karşılığında bir de yüksek ısı durumu var. Ee, ve bu yüksek ısıyı bir şekilde sizin tahliye etmeniz lazım. Fan da bu işi çok güzel, e, çok etkin bir şekilde yapıyor. Ha, fanlıların sıkıntısı ne? Bazıları çok yüksek sesle çalışıyormuş. Rahatsız olanlar var. Ama benimkinde böyle bir sorun yok. Fanlıların başka bir sıkıntısı, abi fanlılar bozulabiliyor. Sonuçta hareketli bir parça, elektronik bir parça. Bozulma ihtimali var. O zaman muhtemelen e, o farı çöpe atacaksın. Ama bunun dışında herhangi bir sıkıntısı yok. E, bence elektronik aksamların en büyük düşmanı ısı. O yüzden güzel soğutan bir far fayda sağlayacaktır. Fansız olanlardaysa tabii ki hareketli bir parça olmadığı için bozulma riski daha düşük. Genelde görürsünüz böyle alüminyum parçalardan şöyle bir çiçek açmış gibi bir far üretiyorlar. Isıyı alüminyum parçayla dağıtıyorlar. İşe yarıyor mu? Yarayabilir ama bir fan kadar etkili bir şekilde ısıyı yaymayacaktır. O yüzden ben fanlı olanı tercih ettim. Başka bir durum, özellikle dikkat etmen lazım. Boyut meselesi. E, led farı taktıktan sonra bu farın içine e, giren kısmının orijinaliyle aynı olmasına özellikle dikkat et. Parlama noktalarının geldiği noktalar eşit olmalı. Eşit olmazsa bu sefer farın kafası bunu bir mercek gibi yansıtamıyor. Yani ışığı bir noktaya toplayamıyor. O zaman da ne oluyor? Işık dağılıyor. İşte karşı şeritten gelen arkadaşlar küfrü basıyor. Açıkçası ben de basıyorum. Bu boyut meselesine dikkat et. Birçok satıcı bunu zaten gösteriyor. Milimetrik olarak e, açıklamışlar. Orijinal ampulle aynı noktada olanı tercih et. Kafa karıştıran bir terim lümen. Lümen ne? Lümen ışığın parlaklık ölçüsü. Yani bir ışık ne kadar parlaksa lümen değeri de o kadar yükseliyor. Mesela standart bir elli beş watt halojen ampul bin altı yüz bin yedi yüz lümen civarında bir ışık yayıyor. Ee, ama elli beş watt led bir far e, yaklaşık dört katı beş katı yayıyor. Yani e, sekiz bin lümenlere kadar değer yükseliyor. otuz beş watt bir ledde ise beş bin altı binlere geliyor. Yani yine yeterli bir şeyi görüyorsun. Ben ne yaptım? elli beş wattı tercih ettim. Daha fazla ışık daha iyi olur diye düşündüm. Tabii ileride fartasımız kararmazsa onu da konuşacağız. E, belli bir süre kullandıktan sonra fartasında kararma oldu mu olmadı mı size o konuyu da bahsederim. Aşağıya bir yere e, mutlaka not almışımdır. Led far alırken son detaylar. Kanbus diye bir e, komponent var, bir parça var. Bu parça aküden gelen, alternatörden gelen akımı düzenliyor ve fara o şekilde aktarıyor. Ki far dengeli bir şekilde yansın, böyle parlayıp parlayıp sönmesin, dengesiz gelmesin akım. E bu parçanın farın dışında olanları var. Bir de farın içine gömülü olanları var. Ben farın dışında olanları tercih ettim. Neden böyle yaptım? E çünkü elektronik aksamlar en çok ısıdan etkilenir ve siz parlak bir ışığın içine, e, o ışığa yakın bir noktaya e, bu komponenti koyarsanız o komponentin ömrünü bayağı bir kısaltmış oluyorsunuz. Mümkünse farınızda yeriniz varsa e, kambusu dışarıda olan modelleri tercih edin derim. Bir de eski moda ledler ve yeni moda ledler var. Şimdi eski modalar C O B diye geçiyor. Sanırım yeni modalarda C B S diye geçiyor. Onu bir mutlaka yanlış söylüyorumdur da e, bir yere not alırım. Eski C O S'ler çok geniş bir alandan ışığını veriyor. E, bu geniş alandan ışığı veren ledler de parlamaya sebebiyet veriyor. Yani eski halojen fardaki o ince noktadan ışığını vermiyor. Bu sefer de ışık karşıya böyle patlayarak gidiyor. Sanki e, pudra şekerini dökmüşsün gibi genel bir yayılmayla gidiyor. O yüzden mümkünse daha modern olan C B S'leri tercih edin. Bunların farkı ne? Bunlar aynı değerde bir ışığı, hatta daha fazlasını çok çok daha küçük bir alandan yayıyor. O yüzden aynı bir halojen far gibi e, o güzel omuz çizgisini elde edebiliyorsunuz. Karşıdaki sürücüye de tehlike yaşatmıyorsunuz. Bu led far konusunda anlatacaklarım bu kadar. Ben taktıktan sonra çok memnun kaldım. E, videonun sonuna montajı ekliyorum. Montajı nasıl yaptığımı gösteren bir video olacak. Bir de karşılaştırmalı resim, fotoğraf ve video ekleyeceğim. Onlara da bakarsınız. Şimdi ben birazcık gazlıyorum. Kendinize iyi bakın.